Evet arkadaşlar, neredeyiz? Şu anda Ordu ile Tokat il sınırları arasında bulunan Perşembe Yaylası'nda bulunmaktayız. Güneşli bir gün, soğuk bir gün. Burası kış sezonunda menderesleriyle yine doğal harikalar yaratan çok güzel bir yer. Göklerden baktığınızda menderesler o kadar güzel görünüyor ki drone çektiğinizde yani doyum bulamıyor onları seyretmek için. Biz doğacı olarak, fotoğrafçı olarak zor hava şartlarında buralara geliyoruz. Sizler için buraları görüntülüyoruz.
Tokat'la Ordu sınırları arasında yer alan Perşembe Yaylası'ndaki menderesler yaz aylarında olduğu kadar kış aylarında da doğa severleri bekliyor.